Evet, iyi akşamlar kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Evet, bugün arkası yarının son masalındayız. Pinokyo'nun beşinci ve son masalı. Evet, bugünkü masalımızın adı Mutluluk Sahilinde. Hatırlayalım, dünkü masalımızda ne olmuştu? Balina cırcır böceği ve Pinokyo'yu yutmuştu. Pinokyo da babasıyla balinanın midesinde karşılaşmıştı. Evet, buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bugünkü masalımızın adı da Mutluluk Sahilinde. Baba oğul çok mutlularmış. Ama Pinokyo babasını kurtarması ve buradan çıkartması gerektiğini düşünüyormuş. Babacığım, burada fazlasıyla tahta olduğunu görüyorum. Eğer bir ateş yakarsak dumanı balinayı öksürtür ve bizi dışarıya atar. Elbette. Sen ne kadar akıllısın oğlum. Ve hemen işe koyulmuşlar. Duman balinayı öksürtmüş ve bu karmaşada içindeki her şey dışarıya fırlamış. Pinokyo yeniden dalgaların insafına kalmış bir şekilde tahta parçasının üzerindeymiş. Ümitsizce babasını aramaya başlamış. Babası biraz ileride boğulmak üzereymiş. Çocuk binbir güçlükle ona doğru yüzmüş ve bu saatlerce tutmuş. Sonunda gücü tükenmeye başladığında gözleri dolmuş. Dalgaların onları bir sahilin kumlarına bıraktığının farkında bile değilmiş. Geppetto ağlamaya başlamış. Çünkü Pinokyo'nun öldüğünü sanıyormuş. Ama mavi peri onu duymuş ve hemen sahilde belirmiş. Değneğini Pinokyo'ya değdirdiğinde kukla hareket etmeye başlamış ve gerçek bir çocuğa dönüşmüş. Baba oğul mutluluk içinde birbirlerine sarılmışlar. O günden sonra Pinokyo çok iyi bir çocuk olmuş ve babasının sözünden hiç ama hiç çıkmamış. Burada da masal bitmiş. Evet, beş günlük arkası yarın Pinokyo masallarımızın da sonuna geldik. Evet, yarınki masalımızda buluşmak üzere diyorum. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.